Herkese yepyeni bir videoyla yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Amber. Bugün bir palet dört görünüm video serimize devam ediyoruz. Çok sevdiniz ve ben gerçekten çok mutlu oldum. Yaptığınız yorumlar için her birinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Gerçekten çok keyifle okuyorum yorumlarınızı. Ve serimizin ikinci videosunda konuğumuz Revolution'ın Flamingo Far Paleti. Bu paleti ilk incelediğimde çok beğenmiştiniz. O yüzden ben de bununla dört farklı makyaj, dört farklı görünüm yapmak istedim sizlere. Videoya geçmeden önce eğer videoyu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olup yanındaki bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Beni altta geçen Instagram adresimden takip ederseniz de çok mutlu olurum. Hadi şimdi hemen videoya başlayalım. Şimdi ilk makyajımda biraz daha soft renkler kullanmak istiyorum ve daha doğal bir görünüm elde etmek istiyorum. O yüzden ilk önce paletten şuradaki Impress renginden alıyorum. Çok tatlı, açık bir gül kurusu. Bunu şöyle katlanma çizgimin üstüne de getirerek bolca geniş alana uyguluyorum. Tonu o kadar yumuşak ki bunun. Bunu böyle uyguladıktan sonra hemen ışıltılı bir renk alacağım. Ben şuradaki Splendid renginden almak istiyorum. Böyle soğuk alt tonlu bir altın rengi bu. Bunu göz kapağıma gelişi güzel uyguluyorum. Işıltısına bakar mısınız? Gerçekten çok zarif duruyor bu renk. Ve ardından az önce pembeyi uyguladığım fırçama şuradaki kahve tonundan alıyorum. Çok minik dokundurdum. Bununla sadece dış köşelere birazcık gölge vereceğim. Şöyle yuvarlak yuvarlak yapıyorum. Keskin bir hat istemiyorum bu makyajda. Ve alt kirpik dibimin dışlarına doğru yine aynı kahveden uyguluyorum. İç kısımlarına da o ilk uyguladığım pembe renkten geçiyorum. Tekrar şu ışıltılı altın rengimden aldım. Birazcık şu göz pınarlarımın oraya da getiriyorum bunu. Göz kalemi olarak bugün Maybelline Tattoo Liner'lardan bir renk kullanacağım. dokuz yüz kırk iki numara Rich Berry rengi. Çok güzel bir mürdüm rengi bu. Şöyle şu kadarcık yeterli. Hemen alta da bu renkten geçiyorum. Maskara olarak Maybelline'in Lash Sensational maskarasını kullanacağım. Bu bendeki Intense Black olanı, daha yoğun siyah olanı. Ve yanaklarıma Missha'nın Heart on the Cheek isimli bu krem allıklarından uygulayacağım. Bendeki V L sıfır bir rengi. Bunu bir videoda birlikte incelemiştik hatırlarsanız. İnanılmaz tatlı bir tipi var. Şöyle şu kısımlara bırakıyorum ve parmağımla yayıyorum bunu.
Çok az bir şey de burnuma dokunduracağım bundan. Aydınlatıcı olarak da Revolution'dan bir aydınlatıcı kullanacağım. Strobe Highlighter isimli bu ürünü. Radiant Lights rengi bendeki, inanılmaz güçlü, çok yoğun parlayan bir aydınlatıcı. Bundan biraz aldım. Çok minik bir pembe de alt tonu var ama öyle hani bildiğimiz bu pembe alt tonlu aydınlatıcılardan değil. Öyle baskın bir pembe rengi yok. Daha çok ince yansımalı ama çok minik de bir pembe ışıltısı var. Aydınlatıcımızı da uyguladık. Son olarak ruja geldi sıra. Ruj olarak da Maybelline'in Superstay Ink Crayon isimli bu rujlarından kalem şeklindeki on beş numara Lead the Way rengini kullanacağım. Şöyle bir tonu var. Ve ilk makyajımız bitti. Hemen yakına gelip size gösteriyorum. İkinci makyajla devam edelim. Bu makyajda mavileri, pembeleri falan kullanmak istiyorum. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. İlk olarak paletten şuradaki Hue isimli bu tatlı mavi tonunu alıyorum. Göz pınarlarıma yakın olacak şekilde uyguluyorum. Bu arada bunu uygularken de Nascita Pro'nun iki yüz altmış iki numaralı şöyle bir kalem uçlu fırçasını kullanıyorum. Pigmentasyonu nasıl yoğun bakar mısınız? Ardından bu mavinin yanına da şuradaki tatlı pembe tonundan uygulayacağım. Bu kullanacağım pembe yansımalı bir renk bu arada. İçerisinde hafiften altın ışıltılar var. Bunu da mavinin hemen yanına bırakıyorum. Şu uyguladığım renge bayılıyorum resmen. Ardından şu maviyi uyguladığım fırçaya dönüp birleşim yerlerini karıştırıyorum minik minik. Ve ondan sonra da şuradaki laciverti kullanmak istiyorum. Lagoon'muş bunun ismi de. Bunu da dış köşelere uyguluyorum. Bu uyguladığım lacivertin ışıltısı paletteki diğer ışıltılı renklere göre birazcık daha az. Palette çok yoğun ışıltılı renkler de var. Birazcık daha sedefli görünüme sahip renkler de var. Şimdi tekrar ortaya uyguladığım renge dönüyorum ve bunu da birleştiriyorum. Alt kirpik diplerimde de artık mavi değil de farklı bir renk kullanmak istiyorum. Şuradaki mat pembe renkten alıyorum. Bence bayağı tatlı bir göz makyajı oldu şu an. Şimdi bir göz kalemi kullanacağım. O da çok sevdiğim L'Oreal'in Infallible serisinden şöyle bir lacivert tonu. on numara I Have Got The Blue rengiymiş. Bunu üstlere yarım bir eyeliner şeklinde uygulayacağım. Tam şu lacivertin başlangıç yerinden başlıyorum.
Ay, elimden sim bulaştı buralara. Ve yine aynı maskarayı kullanacağım. Maybelline'in Lash Sensational maskarası. Maskarayı alt kirpiklerime çok az dokundurarak uyguladım. Gelelim allığa. Allık olarak Maybelline'in Master Blush isimli bu allık paletini kullanacağım. Şu ortadaki iki rengi karıştırarak kullanıyorum. Ve aydınlatıcı olarak da aslında allık paleti olarak geçen ama asla allık olmayan Revolution'ın allık paletinden bir renk kullanacağım. Şuradaki pembe alt tonlu rengi alıyorum. Ve bu makyajımda bir gloss kullanmak istiyorum. O da son zamanlarda çok sevdiğim Maybelline'in Lifter Gloss isimli bu glosslarından sıfır sıfır beş numara Petal rengi. Ya bunlar müthiş kokuyor ya. Ve ikinci makyajımın da son hali bu şekilde. Şimdi hemen size yakından gösteriyorum. Ve üçüncü makyaja başlıyoruz. Bu makyajda daha çok altın renklerini, bronz tonlarını ve kahveleri kullanmak istiyorum. İlk olarak şuradaki Significant isimli bu renkten alıyorum. Ve bunu katlanma çizgime uyguluyorum. Şimdi hemen o bronz rengi alacağım. Şuradaki Fancy isimli bu bronz renkten alıyorum. Bunu da göz kapağımın ortasına bırakıyorum. Bu renk inanılmaz güzelmiş. Çok yoğun ışıltılı, metalik yansımalı, mükemmel duruyor. Hemen onun yanına da buradaki altın renginden alıyorum. Bunu da iç kısımlara uyguluyorum. Şöyle birazcık bronz rengini de üstüne gelip karıştırıyorum. Ve şimdi paletteki en koyu mat renkten alacağım. O da buradaki koyu kahverengi. Bununla da şu şekilde dış köşelere gölge veriyorum. Ve bir yandan da yukarı doğru çekiyorum bunu. Tekrar birazcık bronz rengimden ekleme yapıyorum. Bu kahveden çok az bir şey şu dış kısımlara da geçeceğim alt kirpik dibimin. Bu arada kahvesinin tonunu çok beğendim. O kadar güzel, özel bir kahve ki bu. Ve aynı fırçayı birazcık da paletten şuradaki India isimli hafif yavru ağzına benzeyen renkten alıyorum. Bunu da alt kirpik dibimin geri kalan kısımlarına uyguluyorum. Ve şimdi alt kirpik diplerime N Y X'in bu Epic Wear serisindeki göz kalemlerinden turuncu olanını, yani Organza Zest isimli olanını uygulayacağım.
Bunu şöyle göz pınarlarıma da geçiyorum. Çünkü bu ışıltılı bir turuncu renk. Ardından yine N Y X'in aynı serisindeki göz kalemlerinden kahverengi olanını uygulayacağım. Deepest Brown rengi. Çok hafif sadece kirpik dibime şöyle bir geçiyorum. Ve bunu Nascita Pro'nun iki yüz altmış beş numaralı eyeliner fırçasıyla hemen dağıtıyorum. Şurada kalemin çizgisinin dışına taşan farları da siliyorum. Ve tamam. Yine aynı maskarayı kullanacağım. Allık olarak da bu makyajda I Heart Revolution'ın Heartbreakers koleksiyonundan bir allık kullanacağım. Creative rengi bendeki. Aydınlatıcı olarak da bir önceki makyajda kullandığım bu aydınlatıcı paletinden şuradaki birazcık daha altın tonlarında olanını alıyorum. Ve ruj olarak da Pastel'in bu Daylong serisinden bir ruj kullanacağım. kırk iki numarası. Bu renge bayılıyorum. Ve son makyaja geçiyoruz. Bu makyajda birazcık daha farklı bir şeyler yapmak istiyorum. Sürpriz olsun. İlk olarak paletten şuradaki Impress isimli açık gül kurusu rengini alıyorum. Ve bunu katlanma çizgimin üstüne de gelecek şekilde uyguluyorum. Ardından buradaki ultra renginden alıyorum. Bunu da yine aynı kısımlara doğru uyguluyorum. Biraz da şu kısımlara getiriyorum. Boş bir fırçayla bunları birazcık karıştırıyorum. Ve şimdi işin eğlenceli kısmına geldik. N Y X'in şöyle bir far bazı var. Beyaz olanı bendeki. Bunu alıyorum ve bununla bir cut crease oluşturuyorum. Gördüğünüz gibi şu şekilde yarım bir cut crease oluşturdum. Üstüne buradan ilk olarak şuradaki çok açık olan bu rengi alıyorum. Neredeyse ten rengine yakın bir renk. Ve bunu oluşturduğum bu beyaz bölgede iç kısımlara doğru uyguluyorum. Bakar mısınız palette ten rengi gibi görünen renk beyaz far bazının üzerinde ne renk oluyor? Eğer renkli makyaj seviyorsanız kesinlikle N Y X'in bu beyaz bazına bakmanızı öneririm. Hemen bu tarafa da uyguluyorum. Ve ardından paletten şuradaki mat pembe koyu farı alıyorum. Bunu da o geri kalan beyaz kısmı oturtuyorum.
Tekrar ten rengini uyguladığım fırçaya dönüp bunların birleşim yerlerini karıştırıyorum. Şöyle daha da geçişli bir görüntü olması için birazcık o pembenin üstüne de getiriyorum bu renkten. Şimdi o ilk aldığım kahverenkten birazcık alıp şu kısımları yumuşatıyorum. Tekrar bazından birazcık alıyorum. Bu sefer alt kirpik diplerime çok az bir miktar geçeceğim. Ve şimdi aynı renkleri aşağıya da uyguluyorum. Son olarak kahverengini de ekliyorum. Şu an bence çok güzel bir görüntü oluştu ama henüz bitmedi yapacaklarımız. Maybelline'in bu jel eyeliner'ını denemiştim ve çok beğenmiştim hatırlarsanız. Bugün ondan uygulayacağım. Şöyle kalınca bir eyeliner uyguladım. Hemen diğer gözüme de uygulayıp geliyorum. Ve şimdi bu göz makyajına bir miktar daha heyecan katma vakti. Ben de N Y X'in Diamonds and Ice Please koleksiyonundan şöyle bir glitter liner seti var. Gördüğünüz gibi beş tane glitter eyeliner var. Bugün şu ortadaki rose gold gibi duran rengi kullanacağım. Biliyorsunuz Instagram'da sizin gönderdiğiniz fotoğraflardan makyajlar yapıyorum. Ve bir takipçim bu tarz glitter eyelinerlı bir makyaj atmıştı. Onun videosunu hazırlarken inanılmaz beğendim o görüntüyü. Siyahın hepsini kaplamayacak şekilde böyle çizgi gibi duracak şekilde uygulayacağım bunu. Ve maskaramı da sürüp geldim. Ben bu görüntüye bayıldım arkadaşlar. Gerçekten çok beğendim. Hemen allığa geçelim şimdi. Allık olarak da The Balm'ın Girl Powder isimli bu allık paletinden şuradaki pembe tonu kullanacağım. Şöyle bolca allık uyguladım bu makyajda. Ve şimdi tekrar yine aynı bu aydınlatıcı allık paletinden bir renk kullanacağım. Şu en baştaki rose gold gibi duran, birazcık da şampanyaya benzeyen renkten alıyorum. Ve ruj olarak da Essence'ın Color Boost serisinden bir ruj kullanacağım. Bu seriyi bayağı seviyorum. sıfır üç numara Wanna Play rengini kullanacağım. Ve dördüncü görünümün de sonuna geldik. Hemen bunu da ayrıntılı göstereyim size.
Bu dört görünümden en beğendiğiniz hangisi oldu? Aşağıda yorumlarınızı bekliyorum. Bir önceki videoda yaptığınız yorumları okudum ve aşırı mutlu oldum. Elimden geldiğince de cevaplayıp kalplemeye çalıştım en azından. Yine heyecanla tüm yorumlarınızı okuyor olacağım. Umarım videoyu keyifli izlemişsinizdir. Videodan ayrılmadan önce de eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olup yanındaki bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Beni altta geçen Instagram adresimden takip ederseniz de çok sevinirim. Hepinizi kocaman öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.